on yedi Kasım haftası Yengeç ve yükselen Yengeç. Sizleri neler bekliyor, bakalım. Haftaya giriş enerjisi sizde tam, gürültü ortasında kendi sesini bulma havasında. Dış dünya karmaşık, herkesin planı ayrı ama siz içten içe düzen kurmaya çalışıyorsunuz. Mars hala burcunuzda ilerliyor ve bu, duygusal enerjinizi eyleme dönüştürme fırsatı veriyor. Artık sadece hissetmek değil, harekete geçmek zamanı. Ne olacaksa olsun, ben başlatayım, diyorsunuz. Uzun süredir bekleyen işler, konuşmalar ya da kararlar bu hafta hız kazanıyor. Yengeç doğası gereği içe dönük, koruyucu, güvenlik odaklıdır. Ama bu hafta konfor alanı biraz esniyor. Merkür'ün Oğlak'taki konumu ilişkilerde, işte, hatta günlük rutinde, daha net konuşma ihtiyacını tetikliyor. Sessizce düşünmek yerine, düşüncelerinizi doğrudan paylaşma cesareti geliyor. Bir süredir kafanızda dönüp duran bir konu varsa, artık kartlar açık oynanıyor. Bu durum zaman zaman gerginlik yaratsa da sonunda rahatlama getirecek. Hafta başında tempo yoğun. Hem zihinsel hem fiziksel anlamda hızlı ilerliyorsunuz. Sanki aynı anda hem iş yetiştiriyor hem evi düzenliyor hem de yakın çevreyle ilgileniyorsunuz. Fakat bu hızın içinde minik bir risk var, başkalarının temposunu da üstlenmek. Herkese yetişmeye çalışmak sizi yorar. Bu yüzden haftanın teması, önce kendi sıranı bekle, olabilir. Önce kendi alanınızı düzenleyin, sonra dış dünyaya açılın. Venüs'ün terazideki konumu, ev ortamına, aile ilişkilerine ve yaşam alanınıza güzelleştirme isteği getiriyor. Küçük bir dekor değişikliği bile ruh halinizi toparlayabilir. Estetik düzen, bu hafta moral kaynağınız. Yengeç burcu için ev sadece yaşanılan yer değil, ruhun şarj istasyonudur. Bu yüzden alanınızı temizlemek, düzenlemek, ferahlatmak zihninizi de toparlar. İş ve para konularında dikkat çeken bir toparlanma süreci var. Merkür'ün Oğlak'taki konumu ciddiyet kazandırıyor, Mars'ın enerjisi ise, yeter ki başla, diyor. Bu hafta özellikle ertelediğiniz bir proje, fikir ya da görev varsa yeniden ele almak faydalı olur. Planlı hareket eden kazanır. Duygularla değil, mantıkla alınan kararlar uzun vadede kazanç getirir. İletişim açısından hafta zaman zaman yoğun ama belirli. Sizin doğanız sezgisel, ama bu hafta insanlar sezgilerinizi değil, cümlelerinizi duymak istiyor. Ne düşündüğünüzü açıkça ifade ettiğinizde işler kolaylaşıyor. İlişkilerde dürüstlük ve sınır belirleme önemli. Bunu yapmak istemiyorum, demek bir çatışma değil, özgüven göstergesi. Hafta ortasında duygusal bir gelgit olabilir. Mars yengeçteyken sabır azalır, duygu yükselir. Bir bakarsınız motive olmuşsunuz, bir bakarsınız gereksiz bir detay moralinizi bozmuş. Bu ruh hali geçici. Her dalga kıyıya varır. Sizin yapmanız gereken sadece suyun yönünü anlamak. Ne zaman geri çekileceğinizi, ne zaman ilerleyeceğinizi bilmek. Bu hafta sezgileriniz güçlü ama kararlarınızı aceleyle vermeyin. Hafta sonuna yaklaşırken Güneş yayda ilerlediği için günlük hayatın temposu biraz değişiyor.
Rutin işler, sağlık, beslenme, düzen konuları ön plana çıkıyor. Bazıları için çalışmaya devam etme, bazıları için ise eksikleri tamamlama zamanı. Herkes tatil yapmıyor, kimisi için hafta sonu demek, yetişmeyenleri toparlama demek. Bu enerji size biraz disiplin, biraz keyif karışımı sunuyor. Eğer kendinize küçük bir ödül vermek istiyorsanız, bunu kaçış değil, dinlenme olarak düşünün. Bir filmi yarım saat izlemek, sevdiğiniz yemeği yapmak, sessiz bir yürüyüş bile bu hafta size iyi gelir. Büyük planlara gerek yok. Yengeç için huzur genelde küçük detaylarda saklıdır. İlişkiler alanında Merkür'ün etkisiyle iletişim tonunuz netleşiyor. Duygularınızı bastırmak yerine, uygun bir dille ifade etmek sizi hem rahatlatır hem de karşı tarafı şaşırtır. Özellikle uzun süredir konuşulmayan bir konuyu açmak istiyorsanız, hafta ortası doğru zaman. Fakat, her şeyi bir günde çözeyim moduna girmeyin. Adım adım ilerlemek daha sağlam sonuç verir. Hafta sonu geldiğinde, duygusal yorgunluk biraz artabilir ama bu aynı zamanda içsel bir temizlenme süreci. Geriye dönüp baktığınızda, bir haftada hem duygusal hem pratik olarak çok şey başardığınızı fark edeceksiniz. Bu hafta sizi, hassas ama güçlü, bir çizgiye getiriyor. Mars sizin burcunuzda ilerlerken özgüveninizi yükseltiyor. Bu dönem başkalarının sizi yönlendirmesine gerek yok, kendi kararlarınızı almak sizi büyütüyor. Artık, birilerinin onayı değil, kendi iç sesiniz daha önemli. Bu da büyük bir dönüşüm aslında, duygusal bağımlılıklardan çıkış. Haftayı kapatırken genel tablo şöyle, çok şey düşündünüz, çok şey hissettiniz ama en önemlisi harekete geçtiniz. Duygusal dalgalar gelse de sizi savuramadı. İşte bu, Mars'ın yengeçteki enerjisinin ödülü, iç gücünüzü fark etmek. Artık hem kendinizi hem çevrenizi daha iyi tanıyorsunuz. Bu hafta hayat size şunu hatırlatıyor, koruyucu kabuğun, aslında bir zırh değil, gelişmeye alan açan bir sınır. Gelecek hafta enerjiniz biraz daha dengelenecek ama bu haftaki hareketlilik sayesinde özgüveniniz yerine oturacak. İç sesiniz, dış dünyadan gelen gürültüden daha yüksek çıkıyor artık. Ve bu, her yengeç için sessiz bir zaferdir. Beğendiyseniz abone olmayı ve yorumlarda kendi burcunuzu yazmayı unutmayın. Önümüzdeki hafta yeniden görüşmek üzere, sevgiler.